Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile videosu çekeceğiz. Duyduğuma göre bu modun son günüymüş. Yarın gidiyormuş. Ben de bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. 2026'nın 2026 moduymuş arkadaşlar bu. Ben anladım onu, birkaç bir şey anladım. Şimdi artık ben konuşmayacağım. Oyun konuşacak. Size de iyi seyirler dilerim. 3000 değil 5000 aboneye ihtiyacım var. Abone olduğumu yeni videolar gelmeye devam edecek. Yapması gereken de videoyu beğenip bağlantıyı kopyalayıp yorum yapıştırmak.
I got the triple elimination medal.
Hadi bakalım. Sıradaki oyunumuz ne olsun yorumlara yazın. Sıradaki oyunu yazın. Onu da yapacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de takım formaları geldi. Size oyun sonu göstereceğim nasıl alındığını.
It is showtime.
Şimdi sadece oyunu izleyin ve ben konuşmayacağım. Bu oyun konuşacak.
Let's fight together.
Hadi bakalım. Şimdi biraz oyunumuz başlayacak. Evet. Benim numaram bir numara. Bir numara benim şu anda. Hadi bakalım. Bir numarayı ben kaptım. O karşıya atlayacağım şimdi. Hepinize iyi seyirler dilerim. Sonraki oyunumuz ne olsun yorumlara yazın. 2 numara oraya gitti. 2 kişi yabancı, 1 ile ben ile şu 4 numara Türk. Hadi bakalım, biz de atladık buraya. 4 numaraya beraber basacağız burayı. 4 numara nereye gittiğini ben bilmiyorum ama büyük ihtimal buraya geliyor şu anda büyük ihtimal. 4 numarayla buraya basacağız. 3'te 3 ile biz buraya basmaya geldik. Aha. Adamlar geldi. Tamam, çok iyi, çok iyi. Hadi bismillah diyelim. Adamlar başladı saldırıyı. Geç geç geç. Adamlar silahları çekmiş bile. Oo.
Awesome.
Adam camı bayağı götürdü. Al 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 al. 3 numara gitti şu anda, hadi bakalım. Bas canım, bas can bas. 4 numara oyundan çıkmış nedense ya. Bir tek ben geldim buraya sadece. Bakacağız şimdi bir.
Awesome.
Tek başıma kaldım. Kimse gelmedi bana yardıma. Tek ben geldim buraya. Aha. Bir adam gördüm. Bu adamı yemek var ya. Aha, nerede sıktı lan? Takım işte ihanet etti, bizim takım ihanet etti işte. Bu takımdan var ya hiçbir şey olmaz ha, ben size diyeyim. Bu takımda adam olmaz. Bir numara yardıma öyle gelmiyor. Aa, bir numara benim, pardon. İki gelmiyor, iki. Üç desen oyundan çıktı zaten. 3 numara nankörlük yaptı. 4 numara çıktı oyundan zaten. Niye çıktı bilmiyorum. Vallahi bu takımı şimdi hiç beğenmiyorum ha. Hiç beğenmedim bu takımı. Şimdi laciverte boyadım bunları şimdi. Aa. Ulan şimdi hepinizi laciverte boyayacağım şimdi birazdan, bekle şimdi. Bak kaçtan ses geliyor. Aha. Şu Fener inşallah boyusun. Al işte, gördünüz mü? 3 numara bana verdi oyun.
It is showtime.
Ben buraya atlayacağım. Buraya ben atlayacağım.
Good luck, mates.
Aralarında tek Galatasaraylı benim ha, baksana bunlarda hiç forma yok. Ben gidiyorum vallahi, hiç uğraşamam. 4 numara yabancı, 3 kişi Türk. Bir yabancı var, 3 kişi Türk. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, 2 numarayla adam almaya çalışacağız. Bunu geberttim, hadi bakalım. Hadi bakalım, almaya devam. Aferin Fener'le, hadi bakalım. 4 numara geldi ha, helal olsun.
Awesome.
Bak bu daha güçlü. Bas bas bas. Abi nasıl yapacağız bir düşünelim. Ya şu bana getir, silah mermisi bitti ya. Ya bu silah mermisi bitti işte. Aha aha. Adam kilimi çaldı 2 numara.
Awesome. Thanks.
Bak bak bak. Ölmüyor ölmüyor, Allah kahretsin, silah mermisi bitti. Allah kahretsin, silah mermisi bitti. Al şunun mermisini al. Allah kahretsin, silahımın mermisi bitti ya. Dur bunun. Burada değil. Bunun mermisini buldum. Aha, bunun mermisini buldum. Bunu alacağım.
Awesome. Awesome.
Al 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 al. Al. 3 kişi kaldı. Şimdi ben hadi bakalım.
Awesome.
Hadi bir edelim. Senin gibi silahım ben var ya.
Awesome.
Ya sıkamıyorum, adamın canı gidiyor, ölmüyor ki adam. Ben ne yapayım şimdi, silahım bozuk benim de.
Awesome.
Bana da adam bırakın ya, ben bu takımda yüz adamım. Allah kahretsin. Adam nasip patlatmış bu da.
Awesome.
He, siz yapacağınız şey diyeyim ben hemen. Hadi lan. Hadi lanet olası silah hadi. Haydi bismillah. Benim bunlardan uzak durmam lazım. Çünkü benim kilimi çalıyor bunlar.
Hadi lan sıkın gel. Sıkın gel. Aha, at buldum. Şuradaki adam da benim o zaman.
Awesome. Awesome. Thanks. Awesome. Thanks. Awesome. Awesome.
Kill. Devam. Dur bakayım bir. Al al şunu şişini, tamamdır.
Awesome. Get in the car.
Arabaya gerek yok, ben atla giderim şey yapmaya. Devam. Kill almaya devam ediyorum. Adam AWM almış. Bana bırakın adamı, bana bırakın.
Awesome.
Allah kahretsin. Tuzağa düştük ya. O araba var ya, o araba yüzünden. Bir numara kurtardı eyvallah, bir numara. Bir numara agamı da aldık, gidiyoruz, hadi bakalım, agamı da aldık. Burada bir sürü adam varmış.
Awesome.
Hemen altımı da alalım, gidelim. Bitti oyun.
We're the best.
Vallahi eşyalarımızı atak da ben öyle bitiririm oyunu. Şimdi size takımın şey forması nasıl alınır size onu göstereceğim. Bak bu Fenerli bak. Bak bunda Fener forması var, bak şurada. Bak göstereyim bak. Bak Fenerbahçe var, bende de Galatasaray var, dur. Yan yana geçecek de. Ama abiden hata yaptım da o arabayı görmemiştim ama arabayı görmedim. Bir denedim ha çarpacak mı diye bayılıyormuşuz. Siz sakın yapmayın, ben denedim sizin yerinize. Şimdi size Galatasaray forması, takım formasını size göstereyim. Şu Süper Lig kulübüne giriyorsunuz. Arkadaşlar siz buradan formaya oy veriyorsunuz. Ben diyelim Galatasaray'a oy verdim. Burada oyla toplamanız lazım. 20'de 20 yaptım bak ben. 1'de 1, 3'te 3, 5'te 5 yaptım.
Bunu almak için 80 yapmanız lazım. Ben 68 yaptım. Böyle. Buraya gelmek gerekirse buradaki Real Pass alarak bunları alabilirsiniz. Ben bir bakayım. Ben almışım zaten ama ben kalıcı alacağım buna. Kalıcısı buna gidici şekilde. Bak diyelim ben Beşiktaş giydim. Bu. Ve bunu alıp ben bunu alıyorum arkadaşlar. Ben Galatasaray olduğum için bunu alıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güzel videodu. Yeni videom için beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.